Burada da akide şekerleri var. Akide şekerimiz var, çikolata var. Tamam, ayıp ediyorum. Bir tane oynamaz Kemal abi, bir tane.
Biz bu mesleğin en eskilerindeniz. Babadan oğula geçen bir kuruluş. 1943 yılında kurulmuş. Çeşitli halk tipi şeker, lokum, helva, reçel gibi imalatlar da vardı. Yoğunluk daha kısa süre oldu bu sene. Tatile giden çok fazla oldu. Bir de fiyatlar tabii her şeyin başında. Çikolata fiyatları çok yükseldi ama bu bütün dünyada olan bir şey. 1000 liradan aşağı yenebilecek kaliteli bir çikolata yok. Ağız tadıyla yemek istiyorlarsa, gerçek çikolata yemek istiyorlarsa bu fiyatların altına pek düşmüyor. Kaliteli çikolata kakao yağından ve kakao çekirdeğinden mamul olduğu için lezzeti, tadı farklı olur. Onu zaten ağız kendiliğinden anlıyor. Herkes bütçesine göre tercih yapıyor. Kokolin dediğimiz margarinli çikolatayı da alan var ama iyi bir şey isteyen tabii ki kakao yağlı çikolatayı tercih ediyor. Müşterilerimize tavsiye, iyi bir şey istiyorlarsa az alsınlar, kaliteli çikolata alsınlar. Lezzet çok fark ediyor.
Bir hareketimiz var ama yani benim geçmişteki olan bayramlar tarzında değil. Bir taraftan insanların tüketim ve yaşam alışkanlıklarında değişiklik oldu. Bir taraftan da ekonomik olarak insanlardaki o bayram heyecanı, o bayram duygusu hani yok oldu. Fiyatlar tabii ki insanları zorluyor. Yani genelde geldikleri zaman "Oh" diyorlar, yani bazı ürünlere bakıyorlar ama bizim de aşağı yukarı aynı şartları başka yerlere gittiğimiz zaman peynirde, değişik ev alışverişlerde biz de aynısını yapıyoruz. Kaliteli bir çikolata yani bizde fiyatları ekonomik şekilde 950 lira.
Ama dünya şartlarında kakao fiyatlarında yükseklik olduğu için hani her yerde dünyada yükseleceği için bizde de yükselecek biraz daha. Kaliteli çikolata alın. Yani ucuz çikolatalar sağlığınız için de güzel değil, ağzınızın nefaseti için de güzel değil. Şöyle güzel tadını alabileceğiniz iyi güzel çikolatalar, güzel şekerler tüketin. Yani güzel olmayan şeyler bedeninize zarar veren şeyler.
Ama güzel. Karıştırabiliriz abla. Üçünün de fiyatı aynı. Üç çeşit.